Balıkesir'de Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü olarak görevimize başladık. Müdürlüğümüzün isminden de anlaşılacağı gibi gençlik hizmetleri birazcık ön plana çıkan bölüm olarak değerlendiriliyor. Zaten spor müsabakaları veya spor alanındaki çalışmalarda herkesin çok yakinen takip ettiği, bilgi sahibi olduğu konular. Ancak gençlerimize biraz daha fazla fırsat verme adına bu gençlik hizmetlerine önem vereceğiz. Sporun her branşında ilimizi ön plana çıkarma adına birlikte hep beraber çalışacağız ve Balıkesir'imizin ismini hem Türkiye genelinde hem dünya genelinde duyurma adına çalışmalarımızı arkadaşlarımızla birlikte ekip halinde yapacağız. Daha önce Milli Eğitim'de hizmet etmemiz belki bize artı bir değer verebilir. Çünkü sürekli gençlerin yaptıkları sporlarla ilgili mesleğin içerisindeydik. Bundan sonra da bu tür çalışmalarımızı devam ettireceğiz. İnşallah güzel çalışmalara hep birlikte devam ederiz. Ben Balıkesir'de yapacağımız bütün çalışmalarda bir kurumsal işbirliği içerisinde bütün kurumlarla birlikte daha iyiye, daha güzele ulaştırma adına diğer kurumları da işin içerisine çekmek suretiyle bu çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Tesis olarak Balıkesir'de güzel tesisler var. Bu tesislere yeni tesisler katma adına çalışmalarımız olacak.